Bugünlere getirenleri yüceltiyor. Onları revizyona tabi tutarak işi halledeceğini düşünüyor. Halledememiştir. Osmanlı da hep bunu yaptı. Hep bunu yaptı. O Koçi Bey Risalesini düşünün. Layihalar dönemini daha doğrusu. Koçi Bey bunların en öne çıkanıdır. Ne diyor orada biliyor musunuz? Dinde mukteda bihimiz olan Hanefi fıkhı. Ya bir yerde de bizim mukteda bihimiz, yani dinde uymamız gereken, önder almamız gereken Kur'an dediğini göremezsiniz Koçi Bey Risalesi. Bakın dönüyor dönüyor yine aynı çukura gelip düşüyor. Akıl zaten hiç geçmez. Şimdi bugün de kullanılan söylem.
Gerçi ben iktisatçı gözüyle pek beğenirim o Risale'yi de, yani çok iyidir yani.
Efendim dine yamuk yaptığımız için, sahip çıkmadığımız için bu hallere düştük. Şimdi teorik olarak doğru. Demin ayetlerinden birini söylediğim <coughs> Kur'an'ın dinini kastediyorsak bu söz doğrudur. Fakat sen din derken hangi dine sahip çıktın? Sen Muhammed'in dinine sahip çıkmadın ey Osmanlı. Muaviye'nin dinine sahip çıktın. Muaviye'nin dini Muhammed'in dini değil. İşte zurnanın zırt dediği yer orasıdır.
Şimdi aslında tarih, evet.
İmam-ı Azam dedik, akılcılığın öncüsü. Şimdi İmam-ı Azam'ın hayatına bakın. Şehit olmasının arkasındaki nedene bakın.
İki kere falan zindana atıldı galiba, değil mi?
Ya zindanı bırak, 70 yaşında zehirledi, öldürdüler. Zindan ne ki? 25 yıl. 25 yıl. Hem Emevi İmparatorluğu tarafından hem Abbasi İmparatorluğu tarafından. Toplayalım, Arabizm tarafından. Yani İslam'ı bir Arap saltanat ideolojisine dönüştüren iki imparatorluktan da kahır çekti. Sonunda da katledildi. Şimdi İmam-ı Azam
Yani bizim Hanefi mezhebinin kurucusu.
miras, evet, miras ortada. Şimdi Sünni İslam'ın en büyük imamı değil mi? İmam-ı Azam en büyük imamı demek. Evet. Vallahi ve billahi yalan söylüyorlar. İmam-ı Azam'ın mezhebine uyan falan kimse yok İslam dünyasında. İmam-ı Azam Emevilikle mücadele etmek dinin hem imanının hem ibadetlerinin icabıdır diyor. İbadetleri bırakın, imanın icabıdır. Emevi ile mücadele edin diyor. Şimdi sonra Abbasiler aynı şeyleri yapınca onlar için de aynı fetvayı verdi. Ve onlarla mücadele etti. Parasıyla, puluyla, her şeyiyle. Peki İmam-ı Azam'ın egemen olduğu bir mezhep Bunları hayata geçiriyor mu? Bunları telaffuz ediyor mu? Bunları kitlelere anlatıyor mu? Hayır. Peki nasıl oluyor da sen İmam-ı Azam'ın baş imamı olduğu bir mezhebin mensubu saliki oluyorsun? Yalan. Bunlar yalan. Nasıl Kur'an'ın mensubu olduğunu söylemesi yalansa İmam-ı Azam'ın mezhebine mensup olduğunu söylemesi de yalandır. Şimdi buraların irdelenmesi lazım. Bu iş kime düşüyor? Aydınlara düşüyor. Aydınlar ne yapıyor? İstisnalarına saygımı, tazimimi, hürmetimi burada ifade ederek söylüyorum. Ne yapıyor İslam dünyasının aydın geçinenleri? Yalını yiyor, suyunu içiyor, ayaklarını uzatıp yatıyor.
Oo, çok ağır oldu. Yalını yiyor deyince. <laughs> Evet.
Kardeşim, eğer aydın aydınlığını yapmıyorsa ben onun yediğine yemek der miyim? Yal derim tabii.
Evet. Peki ama şimdi yine Hakan Bey size bir şey soracağım. Çünkü hoca çok önemli bir noktaya temas etti. Aslında Türkler belki de tarih, Orta Doğu tarihine özellikle girdikleri andan itibaren Hanefi mezhebinin ve değil mi, İmam-ı Azam'ın en büyük savunucusu olarak girdiler. Kendilerini o şekilde gösterdiler. Selçuklu da öyledir, Osmanlı da öyledir. Ama hocanın söylediği de bir gerçek. Yaratılan düşüncenin bundan bir alakası yok. Hanefi düşüncesinin özüyle. Fakat öbür yandan şu da var.
İmam-ı Azam.
Evet, İmam-ı Azam.
Yani Hanefilik karnı çok geniş. Çünkü Hanefilik dediğin 10 küsür asırlık bir miras.
Onu kastettim yani tabii.
Onun içinde neler var neler var. Ama İmam-ı Azam yani kullanılan tabiriyle tırnak içinde kurucu imam.
Tamam, yani onun kurucusunun evet.
Aslında İmam-ı Azam'ı kişi olarak alırsak, Hanefilik mezhebi diye kayıtlamazsak İmam-ı Azam bütün İslam fıkhının kurucusudur. Burada da kimsenin bir tartışması yok.
O da doğru. O da doğru.
Yani bir defa bakın tarih olarak Hicri 150'dir ölümü. Mezhepler tarihi açısından bakarsanız.
Son derece yakın bir zaman
Ona en yakın olan Malikiliğin kurucusu
770 küsur işte.
767 beyefendi.
767.
yani peygamber zamanına çok yakın zamanlar bunlar.
Tam rakamıyla. Gayet de peygamberin eşlerinden süt emdiği söyleniyor. Yani tabiun sahabe görmüş İmam-ı Azam o kadar yakın. Ona en yakın olan İmam Malik 179'dur onun ölümü.
O da Emevi'den az çekmemiştir. Ama tabii o İmam-ı Azam dehasında, çapında bir insan değil. Ama niyetleri ve mesaisi bakımından o da muhteşem bir insan. İmam-ı Azam mezhepler fıkhının kurucusu. Akılcılığın öncüsü diyoruz. İmam-ı Azam İslam fıkhının kurucusu. Dolayısıyla İmam-ı Azam'ı sade Hanefi fıkhına hapsetmek de yanlıştır. Onun için ben demin Hanefi fıkhı demedim de ehli sünnet dedim.
Tamam.
Ben ehli sünnet mensubu bir adamım. Ama ben artık bunu kayıtlamak istiyorum. Ben İmam-ı Azam ehli sünnetine mensubum. Ben Muaviye ehli sünnetine haşa bin kere haşa mensup değilim. Bunu niye kasten söylüyorum? Özellikle söylüyorum. Birileri çıksın da ya bu ne demek şimdi, ben ehli sünnettenim. Bunu iftiharla söylüyorum. Ama İmam-ı Azam ehli sünnetindenim. Muaviye ehli sünnetinden değilim. Bu ne demek? İrdelesin biri bunu. Bunu irdeleyip de ne yapacağız? Onlar geçmişte kalmış. Adam diyor ki Allah bizi o işlere bulaştırmadı. Biz şimdi dilimizle niye o işlere bulaşalım? Ya şuna bakar mısınız? O zaman 2 kere 2'nin 4 ettiği çarpım cetveline girdiği zaman da biz dilimizi o işlere bulaştırmamıştık. Şimdi de onun dışında mı kalalım? Kullanmayalım mı bu cetveli? Hakikat hakikattır. Evet. Yani hakikat bizi nereye götürüyorsa oraya gitmekten içtinap ve imtina edersek biz insan olmayız. Oluruz diyorsan işte o zaman deminki sorunun cevabını bulamayız. Bakın Osmanlı geldi, 40 tane daha bilmem kim gelse aynı kapıya çıkar.
Siz temelleri koydunuz. Fakat bir de tarihteki veritelerle ilgili, realiteyle ilgili.
Beyefendi, Kur'an beni oraya götürüyor. Eğer bu dini kitabı Kur'ansa ve Cenab-ı Hak İslam denen dini bu 604 sayfalık kitabın muhteviyatı olarak bize göndermişse, bu kitap insanın ve dinin prospektüsüyse, o zaman bunları irdelemek zorundayız. Başka Kur'an'a gidemeyiz. Kur'an mezarlıkta mahkum olarak kalır. Ve bizi lanetlemeye devam eder. Bugün lanetlediği gibi.
Şimdi bir soru gelmiş de o benim aklıma bir şey getirdi.
Evet.
Onun için onu Hakan Bey'e sormak istiyorum. Birisi demiş ki Mısır'ın fethinden sonra buraya 2000 küsür tane, artık sayıyı ben bilmiyorum ama öyle yazmışlar, din adamı geldi ve başka bazı adetler. Hakikaten ben de yani iktisat tarihine falan baktığım zaman orada ciddi bir Mısır
Mısır'ın fethine, yani Müslümanlar
İslam fethi var ya,
hayır hayır.
tarafından fethine, yoksa Napolyon
İslam fethi.
Yavuz Sultan Selim
tarafından, ha Yavuz tarafından fethi.
Ha, anladım.
Yavuz Selim tarafından fethinden sonra
1517'yi söylüyor.
Anladım.
mesela ben onu şeyde görüyorum. İnanılmaz bir Mısır modası oluyor. Bu kılıçlardan, şalvarlardan tutun da
Yani halifeliğin bize taşındığı
intikali taşındı.
Evet, evet,
sefer.
O sıralarda da çok fazla sayıda Arap din alimi Mısır'dan buraya geliyor
evet.
Evet, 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 evet.
ve hakikaten sonrasına bakıyorsunuz ciddi bir muhafazakarlaşma dinde gözüküyor.
Hı hı.
Şimdi veya işte buna ne de
Muhafazakarlaşma değil, adını da Araplaşma.
hadi öyle diyelim yani.
Evet, aynen öyle.
Şimdi de ben bakıyorum bu mesela türban vesaire falan tartışmalarında da yeniden bir Orta Doğu'dan, Lübnan'dan veya işte Suudi'den bir yeni akım geliyor. Yani adeta ikinci Araplaşma gibi. Dolayısıyla mesele bir hocamızın anlattığı işin dinin temelleriyle ilgili yanı var da bir de işin bunu ağırlaştıran bir konjonktürel dönemi var galiba. Sizce böyle bir etki oldu mu ve yani günümüze benziyor mu bu?
Anladım.
Yani mesela şu anki AKP'nin İslam'ı evet Osmanlı'ya öykünüyor ama ne derece Osmanlı, ne derece Suud yani.
Hı hı.
Şimdi bakın AKP filan diyorsunuz. Bir defa şunu tespit edelim. Hepsine saygımı ifade ederek söylüyorum. Alınmasınlar, gücenmesinler. AKP içinde şu meseleleri oturup konuşacağınız bir tane adam yoktur.
Ya da birkaç tane vardır diye.
Yok, şu anda yok. Mesela orada bir Mehmet Aydın vardı. Bakanlık da yaptı.
Evet.
Hiç bir diyeceğim yok. Benim de hocamdır. Bitti. Başka yok. Başka yok.
Anlıyorum. Partili olarak.
Hatta o kadar yok ki Mehmet Aydın da orada verdiler bir bakanlık. Ağzı fermuarlandı. Mehmet Aydın'dan beklenecek bir tane cümle söylediğini hatırlamıyorum. Bakanlığını yaptı, işini bitirdi, çekti gitti. Aksi olsaydı zaten oraya getirmezlerdi. Öyle anlaşılıyor.
Evet.
Şimdi
Peki. <laughs>
bugünkü AKP'nin içinde bırak bu meseleleri tartışmayı. Bu meseleleri gazete yazısı düzeyinde, öyle ilmi makale filan, ilmi dergiler düzeyinde filan demiyorum. Gazete düzeyinde, yani indire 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 vulgarize edip yazsanız onları bile anlayacak adam yok. Siz neden?
O kadar o kadar o kadar vahim diyorsunuz.
Aynen öyle. Kusura bakmasınlar. İnsan olarak hepsini kucaklarım. Hiçbir diyeceğim yok.
Aslında bir bakıma doğru söylüyorsun. Hem de vulgarize.
Aynen canım, ne demek, ben o mecliste 5 sene görev yaptım kardeş.
Ya vulgarize etseniz de diyor bak. Vulgarize etseniz de diyor. Öyle dediniz değil mi?
Gazete yazılarını.
Hani.
Siz bu meseleleri nasıl şimdi biz Bir takım insanların dünyaya 3 defa daha gelmek şartıyla ancak halledebilecekleri şeyleri onlara bu gelişlerinde anlayın diyor. Anlamazlar.
Evet.
Ha bunu kabul ederler mi? Edenleri var, etmeyenleri var. Ben edenlerine rastladım ama etmeyenleri çoğunluktadır. İşte felaket de orada.
Peki.
Evet.
Şimdi AKP'nin tezleri diyor vatandaş. Bunu alın CHP'nin tezleri diyeyim falanca hiç fark etmez. Ben burada particilik ona asla tenezzül etmem. Kendimi müberra tutarım ondan. Ne tezi kardeşim? Ya tez kelimesi bu kadar müptezel, bu kadar leblebi mi? Tez demek tarihin önünde, tarihin diyalektiğini işleterek, aklı ve bilimi işleterek varılmış bir takım idrakler, anlayışların sistemli hale getirilmesi.
Evet, evet, evet.
Tez. Hangi tez ya? Kime siz tezin var? Ben ne diyorum size? Gazete düzeyine şu konuştuklarımızı ben gazete düzeyine indirsem, köşemde yazsam, bir de ilmi makaleler, daha ilmisi kitaplarımda yazıyorum bunları. Onları geç.
Bilmiyorlar, bilmiyorlar.
Gazete düzeyinde bile bunları indir, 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 vulgarize et.
Anlamıyorlar. İşte o yüzden de tamam da işte o yüzden bu söylenenlere de ne diyor bunlar ya diyor diyor.
Onu da anlamazlar. Zaten sıkıntının sebebi budur.
Ha, evet, evet.
Yoksa onlar da insan nihayet. Niye istemesin? O da ister. Yok. Yok.
Evet, evet. Evet.
Ha şunu anlamaları lazım ama. Bak onu anlarlar. Ya bizim eksiğimiz budur. Biz bunu ikmal edelim.
Mi acaba? Derler mi?
Yani onu da mı anlamıyor? Onu anlar. Onun için alim olmaya gerek yok.
Ama işte anlıyor.
Onun için insani idrake sahip olmak yeterlidir. O da onlarda vardır. Hepsinde insan olarak. Aa, demek ki orada başka şeyler problem çıkarıyor. Ne olur bu problem? İnatlar olur. Çıkarlar olur. <laughs> Evet. Koltuk olur.
Ya bazı insan bilgiyi sevmiyor hocam işte. İlimi, bilimi sevmiyor, kaçar yani.
Şimdi bakın birbirlerini suçluyorlar. Alim müsveddesi. Ya Rabbel Alemin ya şimdi ne yapacaksın? Alim müsveddesi. Öyle mi değil mi? Yani bir defa bu yakışıksız bir tabir. Alim müsveddesi yakışıksız.
Yani Sayın Başbakan'ın Fethullah Gülen
O kadar değil. O kadar değil.
ne söylediği laf. Evet.
Ama yani dönüp biri de sorar sana. Bunu deme gücü, dirayeti birikimi. Yani sen vicdanen kendini bu lafı söyleyecek kıratta sayıyor musun?
Müsvedde lafını seviyor başbakan. Herkese söylüyor.
Evet, yani birinin dini veya başka bir bilimsel şeyine, seviyesini evet
Yani senin hesabına uymayınca alim müsveddesi mi oluyor? Yani
Şu Yavuz mevzunu isterseniz bir söyleyin.
değerlendirebilmek için herhalde o seviyede olmak lazım. Evet.
eski